Senin başka işin yok.
Lan dayı benim işim bu ya. Bir de müzik açalım.
E, enişte, enişten de öyle ya.
Bir de müzik açalım. Ufaktan ufak radyoya geçti. Hacı Hasan'ın yolunu bulalım.
Benim teybin kafayı çıkardım şimdi takamam çalınmıyor.
Niye U S B yazmıyor bunda? U S B olmayınca yazar mı?
Ne flash, flash belli de.
A'dayım benim. Ee, radyo U S B. Şimdi çalar dayı. Ya.
Soğuk su, soğuk su içeceğim zaten. Soğuk su.
Yok be. Ebrar dondurmanı yediyse oradan çıkar su iç. Boğazların ağrımasın.
Soğuk su koy işte.
Soğukluğu da kalmamıştı buranın ya.
Olmaz olur mu lan su? Jeneratör çıkmaz, su orada çıkıyor.
Yollarına baka baka kör oldum. Ağladım inledim ah uzar oldum. Yüreğim yanıyor, sevdakar oldum. Bilmiyorum Ya Aydınlı burada kömüş yatırdı dayı, sen bilme. Şurada.
Nereye?
Şurada şurada.
Ben yetmiş üç yaşında bilim bilmiyorsam biliyorum.
Vallahi bu kuyudan bir su çıkıyor, çivi çivi parmağını kesiyor. Bu kuyudan.
Ben çalışmıyor lan.
Kaç saat çalıştırmışımdır biliyor musun sen bunu? Kuyular ben çalıştım size dayı.
Kaç sen?
Bir sene ben çalıştım, doksan dört senesinde.
Aha kaynağı yeri lan daha ha.
Yani şura benim kaynanın yeri.
Sana düşüyor mu oraya? Kim bilir kim de.
Düşer birisine. Ah dayı benim türkü çıktı.
Karadeniz.
Ali dayı ne diyor her gün burada? <laughs>
Dostana bak oğlum, şurada dönün lan. Buraya.
Ota bak, ota adam boyunu geçmiş.
Ne?
Görüyor musun? Bak dayı bak. Adam bak.
Kaç kişi girdi yayına?
Şu an üç oldu daha. Lan abici hoş geldin. Polisin araba burada. Ha. Ya bırak da Veysel abi, canlı yayındayım ya şimdi ya.
Kim o lan?
Ver Adamların numarasını ara be Veysel abi.
Aa bu da bu da toz çalışıyor bak.
Sarımsakçı da burada.
Buraya bostan ekiyor.
Sarımsak ekiyor.
Her şey, her şey.
Ilgaz Hacı Hasan köyüne hoş geldiniz.
Baba şiitli yeri bir gösterdiler bunlara.
Ne?
Düştü.
Kaza geçirdi yeri mi?
He.
Göstereyim mi?
Toprağın
Vallahi billahi ya. Tam benim canlı yayın açmam bekliyorlar, arayacaklar zaman.
Sana diyor.
Paris cam balkona geldik arkadaşlar. Sol taraf Hacı Hasan köyü.
Benim benim de bim, bimde müdür izin olduğu gün arıyorlar.
Hacıların köyü.
Kapat kızım telefonu diyor. Olmuyor baba diyor işte. Bir şey soruyorlar, kimse bilemiyor, cevap cevap veriyor.
Onu oraya müdür dedik işte. Biz de müdür aradığı zaman açıyoruz, açmıyoruz diyemiyoruz. Dayı bir yerde sorumlu olmak kötü. Ebrar su içtin mi? Hep sıfır altı lan. Eskiden bir yerin bir plakası olurdu. Lan köy değil sanki kasaba. Şuna bak arkadaş ya.
Önüne bak oğlum, viraja giriyorsun lan.
Dayı görüyorum bir de diyorsun yok şurası yok burası.
Lan al işte, al al, boku yedin al.
Antalya neymiş ya?
Sergen.
Antalya. La çekilsene lan benim yolumdan. Şefik kardeşim nasılsın?
<laughs> Al işte.
İyi. Şunu gönder de benim ufaklığına biraz akşamlar oynasın. Canı sıkılıyor. Hadi.
Adam. Adam motor alıp motor satıyor lan.
O mu?
He, o motor satmıştı.
Lan adam hem devlet dairesinde çalışıyor.
Milli, milli eğitimde.
Neyse. Canlı yayındayız dayıcı. Son anda aklımıza geliyor. <laughs>
Dur, dur lan, biri bir araba almış abi.
Biri gene getirmiş bir araba vallahi. Benim arabanın aynısını al. Gelip gelip benim arabanın aynısını alıyorlar dayı. Yemin ediyorum. Dayı kesene bereket versin.
Afiyet olsun.
Bir gün de ben sana ısmarlarım ikinci emekli olunca.
Bırak.
Tamam mı? Kendine iyi bak. <laughs>
Sen sizin ev o girişin orada beni bırak, ben şu telefonu vereceğim.
Kime?
Sizin mahallenin telefonu.
Ee,
Mahallenin telefonu.
ah. Tamam şimdi bak şeyden Giresun'dan arıyorlar. Ya Metin abi canlı yayındayım lan. Neyse.